Niye Rabia'ya taktın kafayı şimdi?
Rabia'ya takmadım, o da bana laf atıyor Seray Hanım.
Hayır, şimdi Rabia diyor ki, bak Rabia laf attım demiyor.
Koy.
Sen şimdi diyorsun ki onun da beş kolyesi olmasını hazmedemiyorum. Sen ondan yedi hafta sonra geldin ve senin de beş kolyen var.
Evet.
Aslında sen avantajlısın zamanlamaya bakarsak.
Ben zaten avantajlıyım. Rabia, şimdi bakın. Bahar beş kolyeye sahip olabilir benim gibi. Bundan rahatsızlık duymam çünkü Bahar'ın bir tarzı...
Tarzı var. yirmi iki yaşında olmasına rağmen Bahar'ın da tarzı var.
Evet, Bahar'ın bir tarzı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama Rabia'nın tarzı olduğunu düşünmüyorum.
Ya saya...
Sakince kendimi tekrar anlatayım. Bu benim fikrim.
Fakat buna rağmen tamam tarzı vardır yoktur. Rabia iyi kıyafetlerle, kendisine yakışan kıyafetlerle geldi mi? O puanları çaktı mı burada? Çaktı. Bitti.
Tamam, ben başka bu konuda yorum yapmayacağım. Bir daha da bu konuda cevap vermeyeceğim.
Yani sen diyorsun ki ben hayatımın her evresinde stil sahibiydim.
Evet.
Değildin.
Öyleyim.
Ergenliğinde emin ol değildin. Hiçbirimiz ergenliğimizde stil sahibi değildik çünkü.
O döneme göre o, o dönemde iyi giyiniyordum.
Sana öyle geliyordur işte.
Peki siz?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Kemal Bey bir şey söylemek
Beni küçüm,
Ee, bu konuyu
istiyorum.
küçük bir şey söylemek istiyorum.
kapatmak istiyorum. Söyle.
Ben de.
Beni küçümsemeye devam etsin. Zamanında Betül geldiğinde diğer kızlar da ona aynı tepkileri verdi. Kimse ciddiye almadı.
Betül birinci oldu yalnız.
Evet, ben burada finale gideceğime inanıyorum.
Verdiğin örnek de iyiymiş.
Tarzımı elimden geldiği kadar göstereceğim ve o finalde Özde
Ben de inanıyorum aşkım.
Geçen sezon Sündüz tarz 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 konuşuldu.
olur olmaz bilmem ben o finale gideceğim.
Betül birinci oldu.
Peki e, bugün bu mevzunun bu kadar alevleniyor olmasının bu konseptin Rabia'ya denk gelmesiyle ilgisi var mı?
Hiç alakası yok. Eğer rap sanatçısıysa ben de hakkını verdiğimi düşünüyorum.
Hayır, yani şimdi hani birincilik e, finale kalmış gibi bir durum konsepti var ya.
Yok, hiç alakası yok. O konsept bana da gelseydi hakkını verirdim. Onunla alakası yok yani.
Kemal Bey.
Sen zaten bir şeyin hakkını veremiyorsun demiyoruz. Sen neden bu kadar e, kaşıyorsun veya e, coşuyorsun?
Sen niye bugün bu kadar yükseldin?
Bilmem, gerildim.
Bilmem.
Kemal Bey.
Ama sen iyi değil.
Şey söyleyeceğim.
Gerek yok.
Yani e, sen e, bugüne kadar hep hepimizin jüri olarak sana tek tek iltifatlarımızı artık yazsak kağıtlara sığmaz.
Sen zaten tarzı olan bir kızsın. Cool'dur.
O yüzden biraz sakin ol.
Sen bunun altını çizme ekstra olarak
Söyle.
Kemal Bey bu kadar olur.
yani.
Bugün sizin konseptiniz gerçekten hepimize o kadar cuk oturdu ki. Aslında hep Özde'nin yarışmanın başından beri çizdiği ben doya doya bu modanın birincisiyim. Hayır, aslında Rabia bu programda birinci olabilmek için aslında en çok isteyen ve bütün bütün rollere girebilen kişi.
İstemeyen var mı aranızda?
Hayır, onun dışında Özde de bugün cidden olduğu kişi oldu. Yani onun bu rap karakteri var ya, Özde bu insan çünkü ben hep bunu söylüyorum. Bizim arkada Özde'yle bütün tartışmamız bu.
İyi ne güzel, yakışmış demek.
Özde'nin gerçekte böyle, böyle bir insan olması filan ama aslında öyle de giyinmemesi benim problemimde.
Ya hiç öyle bir insan değilim ya.
Cidden sizin konseptlerinizde o, ben, o, diğeri, o, o, o hepimiz olduğumuzuz yani. Hani bu kadar mı denk gelir?
Denk geldi diyorsun.
Çok denk geldi yani.
<laughs> Peki tamam.
O da resepsiyonda bu arada.
Ee, uzatmayayım daha fazla mevzuyu. Sana geleyim.
Evet ya.
Bir ellerini sallandır bakayım. Sallandır derken bırak yani. Heh.
Tuzluk salla demedik yani. <laughs>
Saçın çok güzel. <laughs>
Teşekkür ederim.
Yani sana gelen konsept aslında biraz tehlikeliydi. Çünkü diktirmen gerekecek bir şey eminim hayal etmiştin. Ama tabii o kadar kısa sürede büyük bir abiye dikilemez. Sen de olabilecek sana göre gösterişli bir abiye seçtin. Peki diyelim ki finale kaldın ve biz bu geçen sezonki gibi şans vermedik. Sadece o gün gidip herhangi bir abiye alıp giyineceksiniz dedik. Bunu mu giyerdin?
Hayır.
Ne giyerdin?
Yani renk olarak
Bugünkü mesela abiyelerden bana bahset, hazır abiyelerden.
e, hazır abiyelerde çok işte çok zorlandım. Ne yapacağım bilmiyorum. E, hep aynı modeller ve o modeller hep podyumda kullanıldığı için ekstradan bir şey bulmakta çok zorlandım.
Biraz evvel anlattığın öpücük yaka dedin, şöyle bir şey
Hayır,
Evet evet.
yapardım.
o dikim olsaydı. Ben bir de şimdi hani hiç onlara
Yani
Ha, sat, satın almak.
fırsat vermedik.
aynen çok fazla çeşit yoktu.
Satın almaktan bahsediyorum.
Olanların çoğu kullanılmıştı veya benim bedenime uygun değildi. Mesela her yerimi birden kapatamadım.
Aksesuarın?
Aksesuar taç almıştım, takmadım, küpelerimi de kadın koymayı unutmuş.
Ya aksesuarın yok yani.
Aksesuarsız değerlendirileceksin.
Çanta da yok. Zaten çantaya gerek
Çantam var.
Çantaya gerek yok.
yok.
Bu konsepte yok.
Var, aldım yine de.
Yok, evet.
Ee, yani neden olmasın ama olmasa daha iyi olur.
Şimdi sana kısaca bir yorum yapacağım. Ee, takın olmalıydı. Önemli bir şey. Saçın, makyajın bugün bebek gibi o kadar beğendim ki çok havalı saçların. Bu kesimden sonra çok iyi oldu. Bugün sen yaptın değil mi saçını yine?
Ben hepsini ben yaptım.
Makyajın da çok yakışmış. Fakat kıyafete gelecek olursak son derece alaturka buldum.
Hiç güzel olmuş ya.
Kıyafeti sevemedim. Kırmızı sana yakışır ama yani şu saç makyajın hakkını verecek bir de kıyafet seçseydin ki bugünkü esas konun senin. O kıyafetle ve kombinle gelmek.
Kıyafet.
Ayakkabılarını da görmek istiyorum. Siz e, fiyat aldın mı Kemal'cim?
Hayır.
Fiyatları da söyle hazır kaldırmışken.
Ee, ayakkabılarım üç yüz yetmiş T L'ydi hediye. Elbisem iki bin üç yüz T L'ydi hediye. Aksesuarlarıma da şey vermiştim. elli falan vermiştim sanırım.
elli lira harcadın yani sen bütçenden bugün o zaman.
O civarda evet.
Ayakkabıları müthiş bu arada. Ayakkabılarını çok beğendim fakat kıyafeti sevemedim hayatım.
Kilo aldım sürekli.
Kilo alsan da sen ya bu, bu hafta içinde bir sürü şey giydin yani gayet doğrudur da daha iyi bir şey bulabilirdin sen.
Abiye çok zor artık.
Yani çok kadın kadın gibi duruyor kıyafetin.
Rabia nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Demin önce Bahar'da söyleyemedim. Şişli İktisat benim elli senelik arkadaşlarım. Üniversite birden sona kadar hala görüşüyoruz. Bana bize hiçbir şey yollamıyorsun, sevgiler demiyorsun. Sizleri çok seviyorum. elli sene, daha bir elli sene daha inşallah beraber oluruz. Şişli İktisat grubum benim. Evet Rabia, sana dönüyorum. Özde, beni şaşırttın. Sana gelince bendesin zaten konuşacağım. Çok enteresan geldi bazı şeyler. Hiç senden beklemediğim şekilde. Şimdi diyeceksin ki niye beklemiyordunuz? Ben sana anlatırım çocuğum. Ee, şimdi kalıbı güzel, büyük beden hanımefendilerin rahatlıkla giyebileceği bir e, model. Ama kumaşının Sen bu ilk üçe dörde giriyorsan orada finalistsen kumaşının farklı olması gerekirdi.
Ay hiç kaldırma.
Seray söylediği için tekrar etmiyorum. Yani sanki çok seneler önce alınmış, gardıropta durmuş, tekrar giymişin gibi olmuş be çocuğum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kolların, kolların burayı sen eğer kalırsan üçe çok hassas ol ve çok dikkat et.
Böyle bir kıyafetle gelme yani.
Yani model güzel ama bir şeyler, bir şeyler lazım.
<laughs>
Kollarım.
Kumaş farklı olması lazım falan filan. Saçların çok güzel. Sen çok güzel bir kız oldun. Daha da daha da güzelleştin gördüğüm günden beri. Çok beğendim seni. Evet, Gülşah'ım.
Berbat bir elbise var üstünde. on beş sene önceki bir elbiseyi almışsın, giymişsin. Bu kadar demode, bu kadar rüküş, bu kadar... O, bu göğsünün arasındaki o kumaş nedir Allah aşkına ya? O saten, parlak saten, astar. Aman Allah'ım ya. Saç dışında hiçbir şey beğenmedim. Çok, çok, çok kötü bir elbise. Bu kadar.
Puanlarımızı not aldık.
Aldık Kemal'im.
Seray Hanım.